Kendin hakkında sevdiğin şeylerin farkında olmak, seni kendi bedeninde daha rahat hale getirecektir. Özgür ruhun, iş ahlakın veya parlak saçların gibi kendin hakkında sevdiğin her şeyin bir listesini yaparak işe başla. Kendin hakkında sevdiğin en az 10 şey bul. Yeteneklerini, başarılarını veya özelliklerini düşün. Seni benzersiz kılan şeylerin değerini bil. Belki de 4 dil konuşuyorsun, ellerinin üzerinde yürüyebiliyorsun veya anında yeni arkadaşlar edinebiliyorsun. Herkes bunları yapamıyor ama sen yapabiliyorsun. Olumsuz düşünceleri olumlu düşüncelere çevir. Örneğin, yeterince güzel değilim demek yerine, bugün harika görünüyorum de. Aktif olarak teşekkür etmek hayatındaki harika insanları, olayları ve fırsatları tanımana yardımcı olur. Sevdiğin kişilere teşekkürü günlük bir alışkanlık haline getir. Sahip olduğun imkanların, güçlü yönlerin, yeteneklerin ve nimetlerin değerini bil. Bir şükran günlüğü tut ve minnettar olduğun her şeyi yaz. Ailen, arkadaşların, evin, hobilerin, yakaladığın fırsatlar veya sağlığın hakkında yazabilirsin. Bu günlüğe her gün bir şey ekle. Eğer üzülüyorsan veya çökmüşsen, neşelenmek için günlüğünü okumayı dene. Her zaman sana kahve veren baristaya bir fincan kahve için ya da babana daima yanında olduğu için teşekkür et. Günlük hayatında her zaman kahkaha için bir yer bırak. Hayatın belirli bir anda ne kadar korkunç görünse de, gülmek için mola vermeyi asla unutma. Hem kısa vadede hem de uzun vadede kendini daha iyi hissedersin. Su katılmamış bir aptal ol. Aptalca şakalar, saçma kelime oyunları yap ya da bir aptal gibi dans et. Neden olmasın? Hatalarına gül. Bunu yapman, durumu yatıştırabilir ve olan şeylerin çok da kötü olmadığını anlamana yardımcı olabilir. Bir komedi veya komedyen izle. Bu seni güldürür ve neşelendirir. Gülmeyi seven insanların etrafında ol. Kahkaha bulaşıcıdır. Güven mutluluğun anahtarıdır, ancak herkesin kusurları ve zayıflıkları vardır. Algılanan kusurlarını takıntı haline getirmek yerine onları kabullen. İstersen, bu konuda kendini geliştirmek için neler yapabileceğini kendine sor. Üzerinde çalışmak istediğin şeylerin bir listesini yap. İyileştirmek için yönetilebilir hedefler koy. Her zaman bir şeyleri unutmandan nefret ediyorsan, bir planlayıcı almayı veya bir takvim uygulamasını indirmeyi dene. Bir şeyler yapman gerektiğinde alarm kur. Bazı kusurlarınla yaşamayı öğren.
Belki de beceriksizliğini aşamayacaksın ama sorun değil. Sakarlıklarınla bocalarken veya başından def ederken önemli değillermiş gibi gülmeye çalış. Kendini bağışla. Haydi, yüzleşelim, hepimiz gurur duymadığımız şeyler yaptık. Ne yaptıysan, onun yanlış olduğunu ve neden yaptığını anladığını fark etmelisin ama ondan sonra kafana takma. Vücudun hakkında kendini iyi hissetmek, olduğun kişi olarak mutlu olmana yardımcı olmak için çok yararlı olabilir. Kendine bir bak ve en iyi olduğun özelliklerinin değerini bil. Yüzünle ilgili her şeyi sevmeyebilirsin, ancak dikkat çeken gözlerin veya dudakların gibi bir veya iki bölgeni seçebilmen gerekir. Yüzüne baktığın zaman, kendine bu bölgelerin ne kadar harika göründüğünü hatırlat. Bedeninin kapasitesini kendine hatırlat. Bedenini, onun şarkı söyleme, dans etme, hayal etme ya da zıplama yeteneği ile sevmeye çalış. Kilo vermek veya daha güçlü olmak istemiyor olsan bile egzersiz, kendine güvenini ve moralini yükseltebilir. Sadece haftada 2-3 kez 30 dakika egzersiz yapmak enerjini ve kendine güvenini artırabilir. Ne tür bir antrenmanın senin işine yarayacağını bul ve onunla uğraş. Yoga veya tai chi gibi farkındalık egzersizleri, sana sakinlik verebilir ve bedenin hakkında meditasyon yapmana yardımcı olabilir. Futbol ya da softbol gibi takım sporları çok eğlencelidir. Bu sporlar egzersizlerine, sana kendini daha fazla tatmin olmuş hissettirecek önemli bir sosyal unsur eklerler. Koşmak, bisiklete binmek, yüzmek, hatta sadece yürüyüş yapmak sağlıklı olmana yardımcı olurlarken zihnini temizlemene de yardımcı olabilirler. Beslenme programını düzeltmek zihnine ve bedenine yardımcı olabilir. Meyveler ile sebzeler, proteinler ve karbonhidratlar arasında iyi bir denge kurmak, kendini, vücudunla daha fazla uyumlu hissetmene yardımcı olabilir. Yüksek miktarda lif ve omega-3 yağ asitleri içeren gıdalar moralini yükseltebilir ve kendini daha mutlu hissetmene yardımcı olabilir. Bunlar kepekli ekmek, esmer pirinç, balık, yeşil sebzeler ve ceviz gibi yiyeceklerdir. Hazır yemek satın almak yerine kendi yemeğini pişir. Yemek yapmak, daha sağlıklı kararlar almana yardımcı olabilir ve yediğin yemekten daha fazla tatmin olursun. Ara sıra hamburger ya da dondurmanın tadına bakmak sorun değildir ama çok fazla işlenmiş ya da yağlı gıda yemen, yorgun veya halsiz hissetmene sebep olacaktır.
Giydiğin şeylerden memnun olmak, görünüşün hakkında ne hissettiğini gösterebilir veya bozabilir. Kıyafetin kirliyse, iyi uymuyorsa ya da doğru kıyafet olarak görünmüyorsa, ruh halini ve benlik saygını etkileyebilir. Benzersiz kişiliğini yansıtan bir tarz seç. Vücudun için rahat kıyafetler seç. Çok büyük veya çok küçük kıyafetler giymeye çalışma. Çok sevdiğin birkaç önemli eşya edin. Sevdiğin bir kot pantolona, güzel bir örgü kazağı ya da modaya uygun bir fulara sahip olmak, görünüşünle ilgili kendini iyi hissetmene gerçekten yardımcı olabilir. Mücevher, kemer, eşarp ve ayakkabılar bir kıyafeti bir araya getirebilir. Bu ekstra dokunuşu kaçırırsan, kıyafete bir aksesuar eklemeyi dene. Elbette, işinin bir kısmı sinir bozucu hatta sıkıcı olabilir, ancak işinle ilgili, danışanlarla veya müşterilerle etkileşime girmek, yeni şeyler öğrenmek veya ara sıra seyahat etme fırsatına sahip olmak gibi sevdiğin birkaç yönü seç. İşyerinde işinle mücadele ediyorsan, işine nasıl yaklaştığını tekrar değerlendir. Çalışma alanını resimlerle veya bitkilerle kişiselleştir. Çok fazla çalışıyorsan, ekstra proje almaktan kaçın. Beraber çalıştığın insanları tanımak ve takdir etmek için zaman ayır. Onlarla ortak hiçbir şeyin yokmuş gibi hissedebilirsin, ancak dostane olmak için ekstra çaba harcarsan, işe gitmek için uyanmaya çok daha şevkli olacaksın. İşinin sana neler kattığını takdir et. Zor günlerde, işinin ekmek kapın olduğunu unutma. İş dışındaki hobilerin ve ilgi alanların, sana dört gözle bekleyeceğin bir sebep verir. Bu daha çok yönlü ve ilgi çeken bir kişi olmana yardımcı olur. Şu sıralar hiçbir hobin yoksa şunları yapabilirsin: sanatsal yönünü geliştir. Bir şiir, bir şarkı yazmayı veya resim yapmayı dene. Bu konularda mükemmel olmana gerek yok, ancak yaparken eğlenebilirsin. Yeni bir dil öğren. Bu sana kendini daha kültürlü hissettirecektir ve harika bir iş bulmana da yardımcı olabilir. Bir takım sporuna katıl. Sadece harika bir egzersiz yapmayacaksın, aynı zamanda inanılmaz arkadaşlar edinebilirsin. Bir akşam kursuna katıl. Kodlama, ağaç işleme veya eski mitoloji gibi ilgilendiğin bir şeyler öğren. Bir rutin oluşturmak, günlük aktivitelerin kolayca geçecek şekilde hayatını düzenlemeni sağlar.
Gününün belirli noktalarında kendini stresli, telaşlı ya da sıkılmış hissediyorsan, bir şeylerin yerlerini değiştirmeyi dene. İşe yarayan bir şey bulana kadar rutinini değiştir. Sabahleyin acele etme. Kendine sağlıklı bir kahvaltı etmek için yeterli zaman ayır ve işe birkaç dakika erken git. Elbiselerini bir gece önceden hazırla ya da tüm öğle yemeklerini hafta başında hazırla. Günün son derece dolu olsa bile, kendin için biraz zaman ayır. Öğle yemeği molası sırasında bir kitap oku, yatmadan önce en sevdiğin programı izle ya da meditasyon yapmak için biraz erken uyan. Bolca dinlen. Yat ve her gün aynı saatte uyan, böylece vücudun bir rutin oluşturur. Sabahları kendini daha dinlenmiş hissetmene yardımcı olabilir. Maddi olmayan deneyimler, mutluluğun anahtarıdır. Yeni şeyler denemek, sana birçok ilginç ve benzersiz anı yaşatırken rahatlık bölgenin dışına çıkmana da yardımcı olabilir. Çevreni ve doğal ortamları keşfet. Bir yürüyüşe çık, rafting'e git ya da kaya tırmanışı dene. Yakındaki bir şehre, dağ veya plaja bir hafta sonu gezisi yap. Aileni görmek ya da Pamukkale veya Sapanca Gölü gibi yeni bir yeri ziyaret etmek için yılda bir haftanı ayır. Bölgendeki konserlere ve müze açılışlarına katıl veya yeni filmleri izlemeye git. Zihnini geliştirmene ve kendi şehrinde yeni deneyimlere dahil olmana yardımcı olabilir. Kendi yaşam alanında güvenli, rahat ve huzur içinde olmak mutlu olmakla hapsedilmek arasındaki farkı yaratabilir. Evini, seni neşeli veya enerjik yapacak şekilde dekore et. Her dağınıklığı temizle. Eşyalarına ait oldukları yere koy ve bir alana çok fazla mobilya koymaktan kaçın. Aydınlık ve ferah bir oda, mutlu bir alan yaratmaya katkıda bulunabilir. Evini sevdiklerinin fotoğraflarıyla, tatillerinde aldığın hediyelik eşyalarla veya sevdiğin yerlerin tablolarıyla doldurmak seni mutlu eden şeyleri sana hatırlatmaya yardımcı olabilir. Duvarlarını yumuşak mavi, lavanta veya sarı gibi açık veya parlak renklerle boyayarak evde moralini yüksek tut. Yaşamının bir kısmından gerçekten mutsuzsan, bunu değiştirme gücün olabilir. Devam etmek ve yeni bir şeylere başlamak için inisiyatif al. İşinden stres veya endişeye neden olacak kadar nefret ediyorsan, yeni bir iş bulmanın vakti gelmiş olabilir. Belki son 10 yıldır maraton için antrenman yapmayı seviyordun ama aniden tüm antrenman koşularından nefret etmeye başladın. Antrenman yapmak veya zamanını harcamak için yeni bir yol bularak antrenmanı heyecanlı hale getir. Yaşadığın şehirde kendini sıkışmış, sıkılmış ya da izole olmuş hissediyorsan, yeni bir yere taşınmayı ya da tatil yapmayı düşün.
Yakın arkadaşlardan oluşan bir arkadaş ağına sahip olmak, uzun vadede kendinle mutlu olmanın en iyi yollarından biridir. Doğru arkadaşlara sahip olmak, benlik saygını artırabilir, kendini ihtiyaç duyulan birisi gibi hissetmeni sağlayabilir ve özgüvenini artırabilir. Eski dostluklara değer ver. Bu ilişkileri sık ziyaretler, e-postalar, telefon görüşmeleri veya Skype oturumları ile sürdür. Gerçekten anlaştığın biriyle tanıştıysan, birbirinizi daha iyi tanımanız için bir kahve randevusu istemekten çekinme. Zararlı arkadaşlarından kurtul. Kendin hakkında kendini kötü hissetmeni sağlayan veya onunla takıldığın her an moralini bozmayı başaracak kadar olumsuz bir arkadaşın varsa, ondan uzaklaşmanın zamanı gelmiş olabilir. Birçok durumda, kimse senin için daha fazla bir şey yapmamıştır ya da kimse seni ailenden veya kardeşinden daha iyi tanıyamaz. İster üniversite için farklı bir ülkede yaşıyor ol, ister aile üyelerinle bir ev paylaşıyor ol, gerçekten kendin olmaktan mutlu olman için, onların kim olduklarından da mutlu olman önemlidir. Ailenle iyi bir ilişkin varsa, onlarla konuşmak için sık sık zaman ayır ve onlara onları sevdiğini söyle. Onlara teşekkür etmeyi unutma. Kardeşlerine iyi davran. Bazen sen ve kardeşin farklı gezegenlerde yaşıyor olsanız bile, aynı anne baba ile aynı yerde büyümenin nasıl bir şey olduğunu bilerek ortak bir bağı paylaşırsınız. Biyolojik ailenle güçlü bir ilişkin olmasa bile, hayatında aile gibi olan insanların değerini bil. Ailen olarak düşünebileceğin kişileri düşün ve onlara hissettiğin şeyleri söyle. Mahallene, şehrine, dinine, okuluna veya diğer topluluk gruplarına dahil olma hissi, sana kendini daha büyük bir şeye aitmiş gibi hissettirebilir. Uzun süreli ilişkiler kurmana ve yapılacak ilginç şeyler bulmana yardımcı olabilir. Kendini komşularına tanıt. Komşuların sana sadece yaşadığın yere ait olduğunu hissettirmekle kalmayacak, aynı zamanda en iyi arkadaşların olacaklardır. Belediye toplantılarına, sokağındaki kitap kulüplerine, yerel müzisyenlerin konserlerine, gönüllü park temizlik günlerine veya sana kendini yerel kültür ya da siyasete katılmış olduğunu hissettiren diğer etkinliklere katıl. Gönüllülük sana derin bir tatmin duygusu verebilir ve topluluğundaki diğer insanlarla tanışmana yardımcı olabilir. Organizasyonları ve inandığın nedenleri ara. Evsizler için para toplayabilir veya düşük gelirli aileler için ev inşa edebilirsin.
Romantizm çok tatmin edici olabilir, ancak ilişkilerin sevgi, güven ve güçlü iletişim üzerine kurulduğundan emin olman önemlidir. Zararlı romantik bir gönül işi, önemli bir stres ve mutsuzluğa neden olabilir. İyi bir hayat arkadaşın varsa, her gün birbirinizle açıkça iletişim kurun. Her iki tarafın da ilişkiden tatmin ve memnun olduğundan emin olun. Eğer bekarsan ve çok sayıda kişiyle çıkıyorsan, keyfine bak. Flörtten flörte gitmek sinir bozucu olabilir, ancak pozitif kalırsan doğru kişiyi bulman daha olasıdır. Bekarsan ve birini aramıyorsan, bu da sorun değil. Eğer hayatında birisiyle çıkmak istediğin bir noktada değilsen, kim olduğunla ve aldığın kararlarla mutlu ol. Geçmişten bir kin tutuyorsan ya da geçmişe takılı kalmışsan, ilişkilerinden tam olarak zevk alamayacaksın. Geçmişte yaptıkları hatalarından dolayı sevdiğin insanları affetmeyi öğrenmek, ilişkilerinde ilerlemenin tek yoludur. Birisi seni gerçekten incittiyse, olaya onun bakış açısından bakmayı dene. Arkadaşın seni iyi bir niyetle incitmiş ya da net olarak düşünememiş olabilir. Özrü kabul etmeyi öğren. Arkadaşın, annen ya da hayat arkadaşın gerçekten samimi olarak özür dilerse, özrü kabul etmeyi öğren. Elinden gelenin en iyisini yaparak ilerlemeye çalış. Karşındaki kişiyi incitirsen, özür dile.